Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi ilk taktiklerimizi yaparak yapacağız. Ben gördüm yorumlarda oyun oynayan demiyorsunuz. Öyle gözüküyor. Bir tane oyun söyleyin yeter bana. Buraya lan yazacaktık. Şimdi lan da yazıp ee, adımı unuttum. Hangi oyun çıksın diye gidelim aşağı. on kere basayım bir istediğiniz oyuncuyu. Ben Amber istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bu ne aksesuar? sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bir de size, size bir şey göstereceğim. Ruhun kafasında ördek var. mister P var. Onun bölümünü çekeceğiz. Ee, siz göreceksiniz. Deneme mağarasına gidip. Akşam çekeceğiz onu. dokuz onda ya da on bir. Zaten biliyorsunuz savaşçı robotlarını tek öldüreceğiz. Amber fotoğrafı. O robotu tek öldürüp ortada on beş tane kalacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş hızlı çıkacağız. Ayağım hızlı dağlar. Şimdi kutuları açalım. Amerika kutusu da varmış. İlk parayı alalım bari. Şimdi mor kutudan bu kutudan ilk önce inşallah oyun çıkan mor kutudan. Aramızda dağlar açalım şimdi. Açalım bunu. Kanala orta abone, abone olanlar için altmış beş. Yok bir şey çıkmadı sanırım. Evet çıkmamış. Şimdi diğer kutumuza geçelim. Bismillah kaç açacak? Bu abone olanlar için. Bismillah yüz otuz ne? Bismillah bu abone ve like atanlar için, yorumlara oyun yazanlar için. Hangi oyun oynarım bundan sonra siz seçin. Bizim yerimize. bir, iki, üç, dört, beş. Bismillah bismillah ne çıktı? Sen niye beş bizim yanımızda gitmiyorsun?
Şimdi diğer kutuları da açacağız. Diğer hesabımıza gidip. Devam ediyoruz şimdi. Taktikleri yaptım. Video uzun, uzun sürmesin çünkü izlemiyorsunuz. Aa, bundan sonra bir şeymiş. Hems. Açılıyor. Ve la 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 la. kırk yedi çıktı. Belki çıkar. La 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 la. Olmadı mı da? O zaman diğerinde şansımızı deneyelim. La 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 Neymiş ya? Şimdi diğer videomuza, diğer hesabımıza geçiyoruz. Şimdi Berat için işimiz geldi. Bir de bizimle savaşmak istiyorsanız bu kodu alıp yapabilirsiniz. Bize ekleyebilirsiniz arkadaşlıktan. Oynarız dinle. Yorumlara yazın oynayalım mı? Bir de yorumlara lütfen lütfen yazın hangi oyunu oynayalım. Şimdi kutumuzu açalım. La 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 olmadı. Şimdi diğer kutumuzu açalım. La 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 la. Çıkmadı ya, niye şanssızmışım ben? La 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 la. Şimdi la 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 la. Yine kırk yedi çıkmadı. Niye düşmüyor ki artık? Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Zil tuşuna tümünü yapmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Görüşürüz.